Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün zombi oyunu yapıyorum. Bölüm yedideyiz bugün. <clears throat> Evet arkadaşlar, yedinci bölüme geldik. Yaklaşık olarak bir hafta geçmiş bulunmakta. Arkadaşlar şu anda e, oyunumuzda nasıl desem, yani önceki videomuzu izlerseniz orada anlayacaksınız. Bir bug oluşmuştu. Yani yerden silah alamıyorduk. Şimdi arkadaşlar ben bu bug'ı düzelttim. Şöyle göstereyim. Oyun başladığında elimizde herhangi bir silah yok. Ama yine ufak tefek bug'lar var. Büyük ihtimalle el ekleyeceğim. Gibi görüküyor. Yani elle tutacağız silahı. Şu anda gördüğünüz gibi oyundayız. Elimizde silah yok. Burada bir tane silah var. Yanına gelip E'ye bastığımızda silah elimizde oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. <clears throat> Bu sayede niye sıkmıyor? Sıkmama gibi. <coughs> Çok pardon. Arada hata oluşuyor ya sıkmama gibi. Niye anlamadım. Gördüğünüz gibi. Şöyle biraz daha silahın ucundaki efekti biraz daha küçülttüm. Önceden çatır çatır kocaman kocaman çıkıyordu. Şimdi daha güzel. Hani biraz daha gerçekçi çıkıyor. Yakında el ekleriz diyorum. Bir de silah çeşitliliğini arttırmak için bir tane de A K kırk yedi ekleyeceğim. Öyle. Hadi bakalım A K'mizi ekleyelim.
Evet arkadaşlar. <clears throat> Ee, artık A K'yi de ekledik sonunda. Sonunda. Şu anda gördüğünüz gibi keleşimizi alıp sıkabiliyoruz. Bir sonraki bölümde silah bırakmayı yapacağız. Çünkü arkadaşlar şöyle bir bug oluşuyor. Şimdi o bug'ı göstereyim. Şimdi mesela bunu aldık abi. Bunu tarıyoruz. E bunu da aldık. Aha bak. Of of. Şu anda kendinden hareket ediyor. Tuş takılı kaldı pardon. Evet arkadaşlar böyle e, hatamızı düzelttik. Güzel oldu. Yeni bir silahımızı da ekledik. Bir sonraki bölümde silah atmayı ve envantere silah eklemeyi, yani silahı değiştirmeyi yaparız inşallah. Bakalım ilerleyen bölümlerde neler olacak. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.